Doğan Tılıç, 30 Ocak 2024, BirGün. Değişmeyen tek şey. Efesli Heraklitos, kendi Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da belirlenmeye çalışıldığı şu günlerde CHP'ye bakıyor olsaydı, başlıktaki 3 noktayı yine aynı şekilde mi doldururdu, yoksa değişmeyen tek şey değişmemektir mi derdi bilemiyorum. Bir gazeteci olarak benim bilmediğim şeyleri Polatlı'nın burnunun dibindeki köy irisi beldemdeki berberim biliyor, şaşıyorum. Tam 10 gün önce yurt dışına gitmeden saçı başı düzelttireyim diye gittiğimde dükkanın arkasına seccadeyi yayıyordu. Acelen yoksa 10 dakika bekle namazımı kılayım dedi. Bekledim. Buradaki esnaf genellikle bana sorar, haberi gazeteciden alalım diye. Ama berber başka. Daha ilk makası vurmadan başlıyor ajans haberlerine. Polatlı'da CHP bizim mevcut MHP'li başkanı aday gösterecek. Daha CHP Polatlı İlçe Örgütü'nün haberi yok. Olur mu ya dedim. Ne CHP'lilerin eli gider oy vermeye ne de MHP'lilerin. Olmuş, oldu. Benim berber bildi. Olayı benim berberden sonra duyan CHP ilçe örgütü orta şiddette bir deprem yaşadı. Eski ilçe başkanları, yönetim kurulu, belediye meclis üyeleri, 4 belediye başkan aday adayı, yaklaşık 50 kişi derakap toplandılar. Tam 3 saat tartışıp doluya koydular almadı, boşa koydular dolmadı. Hemen hepsi dayatmayı kabul etmeyelim dedi. Kimi pasif direniş dedi. Kimi oy vermeyelim dedi. Oy veririm ama seçim çalışmasına katılmam diyen oldu. Olan oldu. Ankara'da Polatlı, Ayaş, Beypazarı, Nallıhan, Kızılcahamam, Kalecik ve Gölbaşı ilçelerinin ülkücü sağ muhafazakar CHP'li adayları oldu. Kazanırlarsa CHP kazanmış olacak mı? Şimdi yaklaşık %30'u Kürt kökenli 95 bin seçmeni olan Polatlı'da vurgun yemiş gibi hisseden ve kerhen adaylarına destek açıklayan CHP'lilerin hesabı şu. Yeniden Refah, Kürt kökenli adayla seçime giriyor. AKP'nin aday çıkarmayıp MHP'li Cumhur İttifakı adayını desteklemesi, AKP'nin Şafi Kürt ağırlıklı seçmeninde %10-15'lik çözülmeye neden olabilir. MHP'li seçmen emre itaat eder, partisinin adayına destek verir. CHP seçmeninin tamamı MHP'li adaya oy vermeyecektir. MHP'den CHP'ye geçen mevcut adayın oy oranı %20-25 arasında kalır. MHP-AKP ittifakı %45, CHP %25, Yeniden Refah %15, İyi Parti %5 oy alır. %10'luk DEM ve CHP küskünleri ortada. CHP sandık görevlisi ve çalışmalara katılacak partili bulmakta zorluk yaşayacak gibi. Polatlı'nın CHP'lileri böyle diyor ama benim berber net. Kazanırız. Belli ki CHP merkezi de benim berberle aynı fikirde ya da Mansur Yavaş'ı küstürmemek için Polatlı'yı gözden çıkarmış.
CHP yeni genel başkan ağzından artık sağ sol kalmadı diyen eski genel başkanı tashih ederek aynı şeyleri tekrar ederek farklı sonuç alamazsınız ve bunun için değişmeniz lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sol, sosyal demokrat kimliğini unutmaması ve bunu doğru tarif etmesi gerekiyor demişti ya. Aynı şeyleri tekrardan kastedilenin de sağdan sağdan giderek kazanmayı ummak olduğu anlaşılmıştı. Şimdi yerel seçim pratiğine bakınca sanki yanlış anlaşılmış. Türkiye belediyelerinin üç büyükleri Ankara, İstanbul ve İzmir'in başkanlarını bir solculuk, sosyal demokratlık kantarında tartsanız Tunç Soyer ağır basar. Ama galiba aday belirlemede bu pek önemli bir kriter değil. Bir kez daha görülüyor ki sosyalistler CHP'nin solunda birleşik bir güç yaratamadıkça Türkiye gemisi sağa yatmaya devam edecek. Umarım gemi batmadan sol duyu galip gelir, sömürüye, pahalılığa ve yoksulluğa karşı haklarımız ve geleceğimiz için birleşebilir, devrimci demokratik bir cumhuriyet yolunda birlikte ilerleyebiliriz. Yoksa değişmeyen tek şey değişmemek olmaya devam edecek. Batana kadar. Doğan Tılıç.